Galatasaray stadında bir e, fotoğrafını paylaşmış, yapı mı yalı mı diye görüyorsun onu. E zaten P F D K'nın WhatsApp grubunda konuşulanlar belliydi.
Evet.
İşte insan yapıya dönüşüyor bir anda. İşte bin dokuz yüz beşi görünce yapıya dönüşüyoruz.
Evet.
Ondan sonra işte önümüzdeki sezon Mourinho'dan acısını çıkartırız diyen adamlar bunlar.
Hı hı.
E şimdi tenhada böyle konuşan açıktan da böyle poz verir tabii rahatlıkla. Şimdi beyefendinin o tepki meselesine gelince Fenerbahçe'nin bununla ilgili kurumsal tepkisi evet eleştiriye açık bir konu.
Hı hı.
Ama o tepkiyi sen yüksek dozdan da versen medya senin tepkini görmedikten sonra sen ne dersen de kendin çalar kendin oynarsın. Yani Galatasaray Kulübü'nün medyaya nasıl hakim olduğunu görmemen için deli olman lazım. Deli bildiğin. Düz deli. Galatasaray Kulübü bu yıl yasa dışı bahis sitesinin reklamını yaptı formasından. Mesela bunu konuşmayanlar akşamki kutlamada sahne alan sanatçıyı konuşuyorlar mesela. Deli gibi değil mi? Ya da kara borsa bilet suçlaması geldi kulübün eski çalışanından. Ebru Gürsoy tek bir kanalda çıkıp konuşamadı. Bir kanal çağırıp da soru sormadı. Ben çağırdım gerçi, beni <laughs> bize gelmedi ama yani Galatasaray konusunda yayın yapan tek bir kanal merak etmez mi bu konunun detaylarını? Tek bir televizyon çağırmaz mı mesela Sözcü? Ağrına gidiyor ya şimdi Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'un onların gazetesine ilan vermemesine içerlediler ya. Neden Ebru Gürsoy'la ilgili bir yayın yapmayı düşünmüyorlar mesela? Yani Fatih Terim'in bir telefonuyla beni ekrandan uzaklaştırmayı biliyorlar. Neden Ebru Gürsoy'u çağırıp tek bir yayın yapmadılar? Sen bu kulüpte yıllarca çalıştın. Çok da acayip bir ifade verdin savcıya. Nedir bunun aslı Ebru Gürsoy? Konuşalım yani. Burası bir haber kanalı. Niye konuşmuyoruz bunu Sözcü'de, Halk T V'de niye konuşmuyoruz? Bak geçtim yandaş basını. E, sözde muhalif basın bunu niye yapmıyor?
Hı hı.
Şimdi Fenerbahçe nasıl açıklama yaparsa yapsın bu insanlar bunu görmedikten sonra senin tepkinin ne anlamı kalacak? Onu soruyorum sadece. Evet, daha ısrarcı olunabilir. Fikri takip anlamında yaptığın açıklamanın devamını getirmeyi mesela Fenerbahçe bunu bu konuda biraz sorunlu, evet. Bir açıklama yaptığın zaman bunu takip etmen lazım. Bunun devamını getirmen lazım. Yani burada bunu attın sonra unut. Olmaz. Bu yıl benim Acun Ilıcalı'yı en çok eleştirdiğim konu neydi? Kartlar konusunda bir yere kadar getirdin güzel güzel. Sayıyordun her hafta. Sonra bitti bir anda. Herhalde orada Mourinho ile kapıştılar, bir şey oldu. Hani Mourinho ile bir bağları kopunca adam açıklama yapmayı da bıraktı.
Evet.
Olmaz öyle. Ben mesela bu sene içinde bir planım var. Ne yapılması gerektiğine dair. Onu sezon başladığında konuşuruz. Ama asıl mesele bataklığı kurutmak. Yani sen en fazla işte bunun gibi bir iki tane sinek öldürsen ne olacak? Bataklık yeni sinekler üretiyor çünkü.
Evet.
Sen onu tespit edip onu işte avlayana kadar öbür sinek yetişiyor. Sen ancak sinek vurduğunla seviniyorsun. Alttan yeni sinekler geliyor.